Yeni BMW 7 serisi sedan, 7. jenerasyonda sunduğu son teknolojiye sahip donanımları ile dinamik sürüş deneyimini benzersiz seyahat konforu ile birleştiriyor. Tamamen dijital 12.3 inç gösterge ekranı, yüksek çözünürlüklü 14.9 inç kontrol ekranı ve head-up display projektörünü içeren BMW kavisli ekran, sürücü odaklı tasarımı ile ergonomik kullanıma imkan sağlıyor. BMW kavisli ekran, kristal yüzeye sahip iDrive kumandası, sesli asistan veya BMW Natural Interaction donanımı ile jest hareketleriyle yönetilerek çok yönlü kullanıcı deneyimini yeni BMW 7 serisinde sunmaya devam ediyor. Kristal yüzeye sahip BMW Interaction Bar, sürücü etkileşimini, lüks tasarımı ve fonksiyon kontrollerini içermesinin yanı sıra ambiyans aydınlatması görevini de üstleniyor. Modern ve fütüristik teknoloji deneyimi arka yolcular için BMW Touch Command sistemi ile devam ediyor. Kapı panellerine entegre 5.5 inç boyutunda ekranlara sahip BMW Touch Command üzerinden koltuk ayarları, masaj programları, ambiyans aydınlatması ve multimedya bağımsız olarak kontrol edilerek arka yolcular için kişiselleştirilmiş bir deneyim sunuyor. Oturma yüzeyi genişleyen koltukları ile yeni BMW 7 serisi sedan, tüm koltuklarda sunduğu ısıtma, havalandırma ve masaj fonksiyonu ile uzun yolculuklarda maksimum konforu sağlarken, yeniden tasarlanan Executive Lounge arka koltuk, 42 derece yatma açısı ve BMW Touch Command sistemi üzerinden 3 farklı açı ayarı ile lüks sınıfta eşsiz lounge atmosferine olanak sağlıyor. Bowers & Wilkins Diamond ses sistemi, 36 hoparlöre sahip 1965 Watt gücünde ses çıkışı ve koltuk sırtlıklarına entegre shakerlar ile benzersiz bir akustik deneyim sunuyor. Yeni BMW 7 serisi sedanın 7. neslinde sunulan otomatik kapılar fonksiyonu ile kapılar içeriden ve dışarıdan tek tuşla açılıp kapanmasının yanı sıra kontrol ekranı üzerinden veya otomobilinizin anahtarı üzerinden yönetilerek maksimum konfor ve esneklik sağlıyor. Alternatif olarak entegre servo modu kapıların manuel olarak açılıp kapanmasını da mümkün kılıyor. Yüksek teknolojiye sahip güvenlik donanımları ile de öne çıkan yeni BMW 7 serisi sedan, sürüş asistanı Professional donanımının içerdiği fren müdahaleli önden çarpışma uyarısı, aktif direksiyon müdahaleli şerit terk uyarısı, yandan çarpışma uyarısı ve 210 km hıza kadar öndeki otomobille mesafeyi otomatik olarak ayarlayarak eşsiz uzun yol konforunu pekiştiriyor. Yeni BMW 7 serisi sedan, 7. neslinde de geleceğin ilerisinde donanımları ve eşsiz uzun yol konforunu bir araya getiriyor.